Seçilirse Cumhurbaşkanlığı da geliyor, genel başkanlığı da geliyor. Sen gel şurada otur ve şunu yap. Ne yapacağım abi dedi. Yapacağın şu senin. Diyeceksin ki eğer benim partim beni görevlendirirse ve İstanbul halkı da beni bir kez daha seçerse ben 5 yıllığına da 16 milyona hizmet etmek istiyorum. Bunu söyledikten sonra şunu yalnız ekleyeceksin dedim. Nedir dedi. Diyeceksin ki ben Cumhurbaşkanı adayı değilim. Sen bunu söyleyince Meral Hanım ağzını kapatacak. O beyefendi kimliğiyle çok saygı duyuyorum. Mansur Yavaş da söyleyecek bir şey kalmayacak. Asıl asıl önemli olan altılı masada da Kemal Bey'in eli güçlenecek. Biliyor musunuz? O günden sonra ne beni aradı ne beni sordu ama ben onu aradım sordum. Tutukluluğunun 12. mi 13. ya da 14. gününde Silivri'ye gittim, ziyaret ettim. Şimdi o gün anlıyorum ki Kemal Bey seçtirilmemesi için çalışılmış. Ve Kemal Bey'in bugün Özgür Özel de dahil, Veli Ağbaba da dahil vesairesi hepsi kariyer ve siyasi planlamalarını, organizasyonlarını ve bulundukları yeri Ali Mahir'inden kime sayarsan say hepsi Kemal Bey'e borçlu. Ve meğer ki Kemal Bey kalabalıkta yalnızmış. Kendi hesapları varmış. Şimdi buradan yola çıktıktan sonra bunlar çıktı değişim dedi. Ben de bu partiliyim.